Herkese merhabalar. Bugünkü yayın başlığımız politik ekonominin perspektifinden diktatörlüklerin çöküşü. Bugün çok önemli bir konu hakkında konuşmayı düşünüyorum. Başlıktan da anlaşılacağı üzere. Bu da otoriter rejimlerin çöküşü ve bu çöküşün genellikle neden ani ve beklenmedik bir şekilde gerçekleştiği. Ee, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin kurucusu olan Vladimir Lenin'in çok meşhur bir sözü vardır. Hani hiçbir şeyin olmadığı on yıllar vardır ve on yılların yaşandığı haftalar vardır diye. Bu söz aslında tarihsel değişimin doğasını mükemmel bir şekilde özetliyor bence. Değişimin her zaman doğrusal bir çizgide ilerlemediğini gösteriyor. Bazen uzun durağanlık dönemleri aniden ve beklenmedik şekilde de patlamalarla sonuçlandığını görüyoruz bu dönemlerin. Şimdi bugün dünyanın çeşitli bölgelerinde yaşanan tarihsel deneyimlerden elimizden geldiğince örnekler vererek politik ekonomi perspektifinden otoriter rejimlerin neden ve nasıl çöktüğünü analiz edeceğiz. Görünüşte sarsılmaz gibi duran bu sistemler, yani otoriter rejimler neden aniden çöküyorlar? Bu sorunun cevabını arayacağız ve bu çöküşlerin ardındaki ekonomik, sosyal, e, politik dinamiklerin neler olduğuna bakmaya çalışacağız. Yani bu içgörüler benim açıkçası e, işte ne bileyim ben akademik okumalarımdan e, yola çıkarak aslında kendimce geliştirdiğim bu içgörüler sadece aslında akademik merak konusu değil. Çünkü günümüz dünyasını anlamak için içinde e, kritik bir öneme sahip. Çünkü görüyoruz farklı farklı kuruluşların dünyada raporlarına göre aslında, yani raporlara bakmaya da gerek yok aslında. Hani herhangi medyayı, sosyal medyayı işte takip eden, dünyadaki gelişmeleri takip eden herhangi birinin anlayacağı şekilde maalesef dünya genelinde demokrasiler son yıllarda ciddi bir gerileme eğilimindeler ve otoriter eğilimler, diktatöryel eğilimler güçleniyor. E, bu nedenle diktatörlüklerin doğasına ve çöküş, çöküş dinamiklerini anlamak günümüz dünyasının politik manzarasını değerlendirmek için bence hayati bir öneme sahip. Amacım da zaten aslında işte bu videoyu izleyenlerin hem tarihsel perspektifi kavrayarak hem de mevcut otoriter rejimlerin geleceğine dair daha donanımlı analizler yapabilmesini sağlamak. Çünkü gördüğüm kadarıyla tarih bize öğretiyor ki e, görünüşte en sağlam sistemler bile aslında belirli koşullar bir araya geldiğinde bir gecede çökebiliyor. Şimdi önce isterseniz otoriter rejimlerin yapısal zayıflıklarına bakalım. Yani otoriter rejimler dış görünüşte güçlü ve sarsılmaz gibi görünebilir, muhalefeti bastırabilir, medyayı kontrol edebilir, ordu ve polis gücünü arkalarına alabilirler. Ancak bu göç gö- bu güç gösterisi altında yatan derin yapısal zayıflıkları vardır ve bunlar gizlenir. Yani ilk olarak otoriter rejimlerin en büyük e, zayıflıklarından bir tanesi bilgi akışındaki engeller ve gerçek verilere erişim sorunu. Bu Polonya doğumlu siyaset bilimci, e, e, daha evvelden de yayınlarda bahsetmiştim, Adam e, Przeworski'nin de belirttiği gibi e, diktatörlüklerde yönetim genellikle doğru bilgiye erişemez veya doğru olarak erişemez tam olarak. Çünkü alt kademeler kötü haberleri yukarıya iletmekten korkar. Bu işte evet efendimcilik gibi bir şey aslında. Bu kültür liderleri gerçeklikten koparır. Mesela Romanya'da Çavuşesku rejiminin çöküşü aslında bir, bir noktada buna iyi bir örnektir. Çünkü e, Çavuşesku yönetimi, ki bu kanalda Çavuşesku'nun e, hani Romanya gezimiz sırasında Çavuşesku yönetimiyle ilgili çok ilginç bilgiler de vermiştim size geçmiş aylarda. bin dokuz yüz seksen dokuzda işte Timișoara şehrinde başlayan protestolar sırasında aslında rejim uzun süre gerçek durumu kavrayamadı. Yani Çavuşesku'nun işte halkın desteğini Tamam, tamamen demeyelim belki ama nispeten kaybettiğini anladığında ise artık çok geçti ve işte o rejimin düzenlediği bir mitingde, aslında rejimin destekleyici bir mitingde kalabalık aniden yuhalamaya başladığında hani o Çavuşesku'nun yüzündeki şaşkınlık ifadesini görebiliyorsunuz ki YouTube'da da gidip bakabilirsiniz. Video var. Ee, yani ilginç bir anekdottur aslında. Hani ikinci olarak e, otok-, otokratik rejimler e, ekonomik verimlilik sorunlarıyla karşı karşıyadır. Yani işte kronizm mesela, eş dost kayırmacılığı, nepotizm e, gibi hani bu, bu gibi olaylar, bu gibi olgular ekonomik kaynakların en verimli kullanıcılara değil rejime sadık kişilere akmasına neden olur. Bu da aslında uzun vadede ekonomik büyümeyi engeller. İşte Daron Acemoğlu, James Robinson, onların e, pek çok eserlerinde aslında gördüğümüz gibi bunları dışlayıcı kurumlar olarak tanımlıyorlar. Yani bu tür sistemlerde siyasi güç ekonomik fırsatları kontrol ediyor ve elitlerin çıkarına hizmet ediyor. Ama bu durum uzun vadede ekonomik durgunluğa ve verimsizliğe yol açıyor. Burada bir, te-, bir detay daha bakmak lazım aslında. Detaya daha inmek lazım. E, rejime sadık kişilerin ekonomik kaynaklara erişimindeki ayrıcalık aynı zamanda yolsuzluğun da e, sistematik hale gelmesine neden oluyor. Otoriter rejimlerde yolsuzluk dediğimiz şey istisnai bir durum değil. Sistemin işleyişinin doğal bir parçası. Bu da tabii kaynakların verimsiz kullanımını daha da derinleştiriyor ve ekonomik büyümeyi maalesef sekteye uğratıyor. Üçüncü önemli zayıflık otoriter rejimlerin meşruiyet krizi. Şimdi diktatörlükler, otoriter rejimler genellikle üç tür meşruiyet kaynağına dayanır. Bir tanesi ideolojik meşruiyettir. İşte komünizm olabilir, milliyetçilik olabilir, din olabilir. E, İkincisi ekonomik performans meşruiyeti, meşruiyetidir. Yani ekonomik ve büyüme ve refah vaadinde bulunurlar. Hatta bazen gerçekleştirirler de e, yani dünyadaki işte konjonktürel duruma bağlı olarak. Veya karizmatik meşruiyet, yani güçlü lider kültü dediğimiz şey. Şimdi bu kaynaklardan biri veya birkaçı zayıfladığında rejim tabii ciddi bir meşruiyet kriziyle karşı karşıya kalır. İdeolojik meşruiyet mesela işte Soğuk Savaş döneminde Sovyet bloku ülkelerinin önemliydi. Komünizm ideolojisi rejimin varlığını meşrulaştıran temel unsurdu. Bunu kabul etmek lazım. Ama yetmişlerin sonundan itibaren işte bir şekilde sorun çıkmaya başladı bunda ve ekonomik vaatler gerçekleşmedikçe, batıdaki yaşam standartlarıyla Doğu bloku arasındaki fark açıldıkça ideolojik inanç zayıfladı ve sistem temelinden sarsılmaya başladı. Ekonomik performansa dayalı meşruiyet ise özellikle Doğu Asya'daki otoriter rejimlerde görüyoruz. Singapur, Güney Kore'nin demokratikleşme öncesi Güney Kore ve aslında belki de günümüzde Çin. Ee, ekonomik büyüme ve refah vaadiyle belki birazcık Hindistan meşruiyet sağlamaya çalışıyor. Ancak tabii bu tür meşruiyet ekonomik krizlerle birlikte hızla erozyona uğrayabiliyor. Karizmatik meşruiyet ise güçlü lider figürüne dayanıyor. Mesela Libya'da işte ne bileyim ben Muammer Kaddafi rejimi, Irak'ta Saddam Hüseyin rejimi gibi bu, bu liderler kişisel karizmaları etrafında bir adeta bir kült oluşturarak meşruiyet sağlamaya çalışırlar. Ama tabii bu meşruiyet de liderin ölümü veya itibar kaybıyla beraber çökebiliyor. Şimdi Doğu Bloku ve Sovyetler Birliği'nin çöküşüne bakalım isterseniz. Yani orada mesela otoriter rejimlerin ani çöküşünün en çarpıcı örneklerinden bir tanesi aslında. Çünkü bin dokuz yüz seksenlerin sonuna kadar çoğu analist Sovyet sisteminin daha on yıllar daha süreceğini tahmin ediyordu en azından. Ama bir anda işte bin dokuz yüz seksen dokuzda değil mi Berlin Duvarı yıkıldı ve iki yıl içerisinde Sovyetler Birliği dağıldı. Bu çöküşün ardındaki aslında politik ekonomi son derece aydınlatıcı. Çünkü Sovyet ekonomisi bin dokuz yüz yetmişlerden itibaren ekonomik durgunluğa girmişti. Yaşam standartları giderek düşmüştü. E işte ne bileyim ben Gorbaçov'un e, Sovyet, son Sovyet lideri Glasnost yani açıklık politikası ve perestroika yani yeniden yapılanma reformları sırasında sistemi kurtarmak için başladığı söylendi. Ne kadar tartışılır tabii ki ama bu çöküşü hızlandırdı aslında esasen. E, orada Macar ekonomist e, Janos Kornai'nin bir sözü var. Eksik ekonomi kavramı. Merkezi planlı ekonomilerin kronik verimsizliğini açıklıyor. Sovyet vatandaşları temel mallara erişmek için temel tüketim mallarına özellikle uzun kuyruklar oluşturuyor. Kara borsaya başvuruyordu. Sistem giderek daha az sayıda insanın hayatını iyileştirmeye yarar hale gelmişti diyor. Ve tabii ise Sovyet sisteminin çöküşünü hızlandıran önemli faktörlerden bir tanesi de Gorbaçov'un reformlarının yarattığı beklentilerdi. İşte Glasnost politikası mesela medyada ve toplumda daha fazla açıklık sağlamayı hedefliyordu. Ama aynı zamanda sistemin kurumlarının da, sistemin kusurlarının da özür dilerim, daha görünür hale gelmesine neden olmuştu. İnsanlar daha önce bastırılmış olan sorunları açıkça tartışmaya başladılar. Bu da tabii sistemin ideolojik meşruiyetini hayli sarstı. Hakeza yine Soğuk Savaş'ın ekonomik maliyeti vardı Sovyet ekonomisi üzerinde büyük bir yük oluşturuyordu. İşte Amerika ile Batı ile olan silahlanma yarışı, sınırlı kaynakların tüketici mallarından ziyade askeri harcamalara yönlenmesine neden oldu. Bu da tabii halkın yaşam kalitesini olumsuz etkiledi ve rejime olan desteği azalttı. Hakeza yine Latin Amerika'da mesela bin dokuz yüz yetmişler ve seksenlerde askeri diktatörlükler hakimdi. İşte Şili'de Pinochet, Arjantin'de askeri junta, Brezilya'da askeri rejim. Bu rejimlerin çoğu başlangıçta ekonomik performansla meşruiyet sağlamaya çalıştılar ama bin dokuz yüz seksenlerdeki borç krizi bu meşruiyeti derinden sarstı. Şili örneği özellikle ilginç çünkü orada Şili'de e, Pinochet, diktatör Pinochet zamanında işte Chicago Üniversitesi'nden ekonomistlerin Chicago Boys denilen öncülüğünde neoliberal ekonomik reformlar uygulandı. Bu reformlar kısa vadede ekonomik büyüme sağlasa da e, bin dokuz yüz seksen iki seksen üç ekonomik krizinde mesela Şili gayri safi yurt içi hasılasının yüzde on dördünü kaybetti. İşsizlik yüzde otuzları buldu. Ki bu ekonomik kriz işte rejimin meşruiyetini ciddi şekilde sarstı ve demokratik muhalefetin de güçlenmesine neden oldu. Hakeza Arjantin'de askeri junta bin dokuz yüz seksen ikide işte bu Falkland Savaşı'nı kaybedince İngiltere'ye karşı bu yenilginin ardından çöktü. Savaş rejimin zaten sarsılmış olan meşruiyetine son darbeyi vurdu diyebiliriz. Ki işte bu dış politika başarısızlıklarının nasıl bir aslında rejimin sonunu getirebileceğinin de çarpıcı bir örneği aslında. Ee, belki işte bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı'nın da Yunanistan'daki askeri cuntayı yıkmasındaki rolü de aslında buna bir örnek olarak verilebilir. Ee, Arjantin'deki junta mesela askeri junta Kirli Savaş olarak bilinen dönemde binlerce muhalifi kaybettirdi veya öldürdü. E, bu baskı politikası işte kısa vadede muhalefetin sesini kıssa da uzun vadede toplumsal travmaya ve rejime karşı derin bir kine yol açtı. Bunu söylemek lazım. İşte o Falkland Savaşı'ndaki yenilgi de aslında bu birikmiş öfkenin açığa çıkması için katalizör görevi gördü. Hakeza mesela Arap Baharı iki bin on iki bin on bir, yani Tunus'ta başlayan protestolarla gördük. Kısa sürede Mısır, Libya, diğer ülkelere yayıldı. İşte ekonomik durgunluk, yüksek genç işsizliği ve gıda fiyatlarındaki artış temel sebeplerdi. İşte Tunus'ta mesela Muhammed Bouazizi adlı seyyar satıcının kendini yakması tüm bölgede yankı uyandıran bir kıvılcım oldu. Bu olay tek başına da bir sebep değil aslında. Biriken toplumsal sorunların su yüzüne çıkmasını sağlayan sembolik bir olay bence.
Ki işte bu Bouazizi'nin yaşadığı trajedi milyonlarca insanın yaşadığı ekonomik sıkıntıları onurlu bir yaşam sürme mücadelesine ve otoriter yönetimlere karşı biriken öfkeyi adeta somutlaştıran bir şeydi. Mısır'da da mesela Hüsnü Mübarek rejimi otuz yıl boyunca iktidarda kalmıştı ve birçok gözlemci sistemi istikrarlı görüyordu aslında. Ama iki bin on bir Ocak ayında başlayan gösteriler, protestolar sadece on sekiz gün içinde rejimin çöküşüne yol açtı. Bu görünüşte aslında sağlam bir rejimin ne kadar hızlı çökebileceğinin çarpıcı bir örneği. Ki Mısır örneği aynı zamanda askeri kurumun otoriter, e, rejimlerdeki rolünü de gösteriyor. Çünkü Mübarek'in devrilmesi aslında ordu liderliğinin bir nevi rejimi koruma altına alması kararıyla mümkün oldu. Çünkü ordu, Mısır ordusu kendi kurumsal çıkarlarını Mübarek'in kişisel çıkarlarından ayırmaya, iktidarından ayırmaya karar verdi ve bir anda hızlıca sistem çöktü. Şimdi diktatörlüklerin çöküşünü anlamak için aslında politik ekonomi faktörlerini daha derinlemesine incelememiz lazım. Bunları da bence birkaç başlık altında toplayabiliriz. Şimdi ilk olarak ekonomik krizler ve mali sorunlar otoriter rejimlerin en büyük zayıf noktalarından bir tanesi. Birçok diktatörlüğe baktığımız zaman ekonomik performansa dayalı meşruiyet iddiasında bulunulduğunu görüyoruz. Yani demokrasi olmayabilir ama en azından ekonomiyi iyi yönetiyoruz söylemi var. Ve ekonomik krizler tabii bir kriz ortaya çıktığında, ekonomik kriz ortaya çıktığında bu argüman bir anda çürüyor. Yine daha evvelden kendisinden bahsetmiştim. Bruce Bueno de Mesquita, Diktatörün El Kitabı, değil mi? Dictator's Handbook olması lazım İngilizcesi. Bu eserde açıkladığı gibi bir siyaset bilimci kendisi, otokratlar iktidarlarını korumak için koalisyon üyelerine, yani kendilerini iktidarda tutan elit gruplara kaynak aktarmak zorundalar. Ki ekonomik kriz dediğimiz şey bu kaynakları azaltıyor ve elit desteğini tehlikeye sokuyor. Ee, bir de gene onun kendisinde böyle sektörel bir teorisi var. Yani her politik sistemde üç grup vardır diyor. Bir tanesi lider, e, koalisyon üyeleri ve daha geniş bir kazanma koalisyonu. İşte Selectorate, Winning Coalition deniyor bunlara da. Şimdi otoriter rejimlerde kazanma koalisyonu genelde küçük. Ordu, iş dünyası, parti elitleri gibi sınırlı sayıda güç odağından oluşuyor ve bu, bu küçük koalisyonu tatmin etmek için lider onlara özel ayrıcalıklar, rant dediğimiz ayrıcalıklar sağlıyor. İşte ekonomik kriz bu rantları azaltıyor ve koalisyon üyelerinin sadakatini sarsıyor. İkinci önemli faktör elit gruplar arasındaki çatlaklar. Hiçbir diktatör tek başına yönetemez bir ülkeyi ne olursa olsun. Her rejim ordu, iş dünyası, bürokrasi ve parti elitleri gibi çeşitli güç odaklarına dayanmak zorunda. Ki bu gruplar arasında çatlaklar oluştuğunda rejim tabii ki tehlikeye giriyor. Mesela Sovyetler Birliği'nde Gorbaçov'un reformları işte parti elitleri, ordu ve K G B işte o zaman şey örgütü, istihbarat örgütü Sovyetler Birliği'nin arasında derin bölünmeler yarattı malum ve bu da işte bin dokuz yüz doksan birdeki başarısız darbe girişimine Gorbaçov'a karşı ve ardından sistemin çöküşüne yol açtı. Elit bölünmeleri aslında özellikle kritik alanlarda, örneğin ekonomik kriz veya protesto dalgaları sırasında önemli olabiliyorlar. Çünkü otoriter rejimlerin en güvencesiz zamanları aslında elitlerin birbirine karşı konumlandığı dönemler. Yine mesela siyaset bilimci Barbara Geddes diye sanırım çevriliyor. Onun çalışmalarında farklı e, tür otoriter rejimlerin, mesela askeri rejimler, tek parti rejimleri, kişisel diktatörlükler, bunların farklı şekillerde çöktüğü ancak elit bölünmelerinin hepsinde kritik rol oynadığı e, gösteriliyor.
Üçüncü önemli faktör uluslararası baskılar ve küresel entegrasyon. Yani küreselleşme çağında hiçbir rejim tamamen izole değil. İşte uluslararası finans kuruluşları, ticaret ortakları ve küresel medya otoriter rejimleri çeşitli şekillerde illaki etkiliyor. Mesela bin dokuz yüz seksenlerde işte Latin Amerika diktatörlüklerinde I M F ve Dünya Bankası'nın yapısal uyum programları uygulanmak zorunda kaldı. Bu programlar rejimin sosyal tabanını zayıflatan kemer sıkma önlemlerini içeriyordu. Hakeza uluslararası baskılar özellikle Soğuk Savaş döneminde önemliydi. İki kutuplu dünya düzeninin sona ermesi birçok diktatörlüğü önemli bir dış destek kaynağından, e, mahrum bıraktı. Ayrıca yine küresel ekonomik entegrasyon otoriter rejimlerin uluslararası finansal piyasalara, ticaret ortaklarına ve yabancı yatırımcılara daha batırım, daha bağımlı hale gelmelerine neden oluyor. Bu da, bu bağımlılık da uluslararası aktörlerin bu rejimler üzerindeki etkisini arttırıyor tabii ki. İşte ekonomik yaptırımlar yoluyla, ticaret ambargoları yoluyla, izolasyon yoluyla birçok otoriter rejim için ciddi zorluklar ortaya çıkıyor. Dördüncü faktör teknolojik değişim. İşte internet, sosyal medya çağındayız değil mi? Bilgi akışını kontrol etmeyi zorlaştıran şeyler. Tabii ki kontrol edile-, edilebiliyor ama Arap Baharı'nda mesela Facebook ve Twitter'ın rolü oldukça önemliydi. Bu teknoloji muhalif grupların örgütlenmesinde ku-, kullanıldı ve rejim propagandasına karşı alternatif bilgi kaynakları sundu. Ee, bu açıdan da önemli ama tabii son yıllarda otoriter rejimlerin dijital teknolojileri kendi lehlerine kullanmaya, e, öğrendiklerini de aslında görüyoruz. E, veya işte en azından sınırladıklarını, engellediklerini yer yer. E, bir de şimdi burada aslında otoriter rejimlerin neden çöktüğünü anlamak için Timur Kuran'ın bir belki tercih sahtekarlığı, hani preference falsification dediği şeye de bakmak lazım. Şimdi buna göre baskıcı rejimlerde insanlar gerçek düşüncelerini gizliyorlar. E, ve kamuya açık alanlarda rejim yanlısı görüşleri ifade ediyorlar. Ve bu da aslında rejimin gerçek, e, destek düzeyini ölçmeyi imkansız hale getiriyor. Ama bir kırılma noktası başladığında, belki mesela bir ekonomik krizle, belki dış bir şokla veya sembolik bir olayla insanlar gerçek düşüncelerini ifade etmeye başlıyorlar ve bu, e, hızla yayılan bir etki yaratıyor bir anda, domino etkisi gibi. Şimdi burada tabii mikro düzeydeki bireysel davranışların aslında nasıl makro düzeyde büyük sosyal değişimlere yol açabileceğini görüyoruz bu teoride. Hani insanlar başkalarının da rejime karşı olduğunu gördüklerinde kendi muhalif görüşlerini ifade etmeye daha istekli hale getiriyorlar. İşte Doğu Almanya'nın çöküşü belki bunun mükemmel bir örneği. Çünkü işte bin dokuz yüz seksen dokuz yazında Macaristan'ın Avusturya sınırını açması ve Doğu Almanların batıya geçmesine izin vermesi kritik bir kırılma noktasıydı. İşte Leipzig'te, Almanya'da, Doğu Almanya'da başlayan protestolar hızla büyüdü ve işte dokuz Kasım bin dokuz yüz seksen dokuzda Berlin Duvarı açıldığında fiilen rejim çöktü. Bu dinamik aslında işte değil mi? Bilgi ve enformasyon yoluyla oluyor aslında. İnsanlar başkalarının davranışlarını gözlemleyerek kendi davranışlarını değiştiriyorlar ve bir kez kritik kitleye oluşturulduğunda ise ge-, va-, varıldığında, yani yeterli, yeteri sayıda insan bu şekilde davranmaya başladığında süreç kendi kendini besler hale geliyor. İşte Mısır'daki belki Tahrir Meydanı protestoları da benzerdi. Belki de baktığımız zaman mübarek rejimi, e, devrildiğinde. Yani bu bir kolektif eylem dinamiği aslında. Hani sosyal medya tarafından da hızlandırılabilir, e, bir, e, eylem, e, pratiği. Ve aynı zamanda tabii neden diktatörlerin çöküşünü öngörmenin zor olduğunu da açıklıyor aslında. Çünkü rejime karşı gerçek duyguların gizlenmesi analiz edilebilecek verilerden bir tarafın sistematik olarak silinmesi anlamına geliyor. Bu da tabii istikrarlı görünen bir rejimin aslında ciddi bir meşruiyet kriziye karşı karşıya olabileceği ama olmayabileceği de anlamına geliyor.
Şimdi bir de burada e, otoriter rejimlerin aslında genellikle muhalefeti bastırmak için şiddet kullanımına da değinmek lazım. Çünkü bu strateji uzun vadede rejime zarar verebiliyor. Christian Davenport sanırım onun e, teorisi olsa gerek. Baskının paradoksu dediği bir şey var. Yani baskı kısa vadede muhalefeti bastırabilse de uzun vadede daha fazla direnişe yol açabilir. Yani baskı çünkü rejime karşı olan duyguları ortadan kaldırmaz. Sadece yer altına iter veya işte halının altına süpürür. Bu bastırılmış duygular uygun koşullar oluştuğunda daha güçlü ve radikalleşmiş bir şekilde ortaya çıkabilir. Ve aynı zamanda baskı aslında muhalefeti daha disiplinli, daha dayanıklı ve daha organize hale de getirebilir. Şili'de vardı mesela, yani Pinochet rejimi muhalefeti çok acımasızca bastırıyordu. Fakat baş, bu zamanla e, demokratik bir muhalefet koalisyonunun oluşmasını e, şey yaptı, e, tetikledi aslında. Tabi burada de, diktatörlerin yaşadığı bir ikilem de var. Yani çok az baskı uygulamak muhalefetin güçlenmesine izin veriyor. Çok fazla baskı uygulamak da toplumsal tepkiyi arttırıyor. Orada bir optimal baskıyı bulmaları lazım. E işte mesela Şili'de yine Pinochet binlerce muhalifi öldürdü, hapsetti on binlercesini ve bu baskı politikası kısa vadede muhalefetin sesini kıstı ama uzun vadede geniş bir muhalefet koalisyonunun oluşmasına zemin hazırladı açıkçası. E, bu ikilemin bir başka boyutu da diktatörlüklerin genellikle kendi başarılarının kurbanı olması. Yani ekonomik kalkınma daha eğitimli ve talepkar bir orta sınıfın yükselmesine yol açıyor ve bu orta sınıf zamanla daha fazla politik özgürlük ve katılım talep etmeye başlıyor. İşte burada aslında Güney Kore'de mesela böyle oldu diyebiliriz. Çünkü Park Chung-hee rejimi ekonomik bir mucize yarattı esasen. Ciddi bir kalkınma yarattı ama tabii işte bu zamanla aslında rejimin sonunu hazırlayan bir, yani bu yolla rejimin sonunu hazırlayan bir e, işte olaylar bütününe neden oldu diyebiliriz. Şimdi diktatörlüklerin karşılaştığı bir diğer ikilem de aslında ekonomik liberalleşme ile politik liberalleşme arasındaki ilişki. Şimdi birçok otoriter rejim ekonomik büyümeyi teşvik etmek için piyasa reformları uyguluyor. Daha işte batı yanlısı, işte kapitalist ekonomi uyguluyor aslında. Ama bu reformlar genellikle rejimin kontrolünü aşındıran sosyal ve politik değişimlere yol açıyor. Bu çok ilginç bir şey. Çünkü e, yani ekonomik liberalleşme aynı zamanda uluslararası sistemle daha fazla entegrasyonu da beraberinde getiriyor mecburen. Ve bu entegrasyon demokratik normların ve değerlerin yayılmasına da yol açıyor. Ee, yine burada sanırım Robert Kaufman ve Stephen Hoggart'ın çalışmalarına bakmak lazım. Politik iktisatçı bunlar. Ee, ekonomik liberalleşmenin üç kanal üzerinden politik değişime yol açabileceğini gösteriyorlar. İlk olarak ekonomik liberalleşme yeni bağımsız ekonomik aktörler yaratıyor ve bu aktörler zamanla politik özerklik talep edebiliyor. Özel sektör, girişimciler. İkinci olarak liberalleşme ekonomik krizlere yol açabiliyor ve bu krizler meşruiyetin, yani rejimin meşruiyetini sarsabiliyor. Üçüncü olarak da liberalleşme uluslararası aktörleri ülkeye çekiyor ve bu aktörler reform baskısı yapabiliyor. Politik reform baskısı. Ee, yine siyaset bilimci Andrew Nathan mesela Çin'in uyumlu otoriter rejimi, Resilient Authoritarianism denilen e, bir örnek teşkil ettiğini söylüyor. Çünkü bu modelde rejim ekonomik reformları uygularken kurumsal adaptasyon, e, elit e, cooperation, elitlerin sistemle uyumu ve e, sınırlı katılım kanalları yoluyla otoritesini sürdürmeyi başarıyor. İşte Çin Komünist Partisi mesela ekonomik büyümeyle meşruiyet sağlarken parti içi demokrasi kendi içerisinde yerel seçimler ve teknokratik yönetim gibi araçlarla sistemin meşruiyetini güçlendirmeye çalışıyor.
Peki e, otoriter rejimlerin çöküşü, diyelim ki çöktüler. E, bu çöküş sonucunda her zaman demokratik rejimle sonuçlanıyor mu bu? Maalesef değil. Çünkü gene Samuel Huntington mesela, onun sözü, üçüncü dalga. Orada e, o eserde demokratikleşme dalgalarını ve bunların geri çekilmelerini analiz ediyor ve bir, diktatör, bir diktatörlüğün çöküşü bazen başka bir otoriter rejimin yükselmesiyle sonuçlanabiliyor. Mesela işte Mısır'da böyle oldu esasen, Arap Baharı sonucunda esasen, değil mi? E, Libya ve Suriye'de iç savaş, kaos hakim oldu. Şimdi bu farklılıklar tabii demokratik geçişin e, başarısını etkileyen faktörleri aslında anlamamızı sağlıyor. Tunus'ta da başarılı oldu. Hani başarılı demokratik geçişler ne zaman oluyor, nasıl oluyor diye bakabiliriz. Orada da genellikle şu faktörlere bağlı. Öncelikle güçlü bir sivil toplum. Yani demokratik bir sistemin, otoriter rejim çöktüğünde demokratik bir sistemin ortaya çıkabilmesi ve sürdürülebilmesi için bağımsız medya, sendikalar, meslek örgütleri ve sivil toplum kuruluşlarının beraberce var olması lazım. Bu kurumlar devlet ile birey arasında aracı bir rol oynuyorlar ve demokratik değerlerin pekiştirilmesine katkıda bulunuyorlar. Hakeza ekonomik istikrar. Ee, ekonomik krizler yeni demokratik rejimleri tehlikeye atabilir. Hiperenflasyon, işsizlik, yolsuzluk, popülist ve otoriter alternatiflere zemin hazırlayabilir. İşlevsel kurumlar, hukukun üstünlüğü, bağımsız yargı, etkili bir bürokrasi ve serbest seçimler gibi demokratik kurumların inşası başarılı geçişler için, geçiş dönemleri için kritik bir öneme sahiptir. Uzlaşmacı elitler, yani eski rejim elitleriyle demokratik muhalefet arasında bir uzlaşma barışçıl geçişi kolaylaştırabilir. Uluslararası destek, yani demokratik kurumlara ve sivil topluma yönelik uluslararası destek geçiş sürecinin başarısını etkileyebilir, olumlu etkileyebilir. Bir de şiddet mirası, yani önceki rejimin şiddet kullanımının derecesi ve toplumsal travmalar da geçiş sürecini olumlu veya olumsuz etkileyebilir. Şimdi mesela İspanya'da başarılı bir örnek, Franco diktatörlüğünden demokrasiye geçiş. Ee, orada Franco bin dokuz yüz yetmiş beşte öldükten sonra Kral Juan Carlos demokratik reformları destekledi. Eski rejim elitleri ve muhalefet arasındaki uzlaşma, işte ona e, Moncloa Paktı denmişti galiba, barışçıl geçişe zemin hazırladı. İspanya örneğinde aslında işte bu geçiş süreci, Pacto de Olvido, aslında unutma paktı gibi bir şey. Bir yaklaşımla gerçekleşti. Yani geçmişteki suçlar için genel bir af çıkarıldı ve toplum geleceğe odaklanmaya teşvik edildi. Ki bu yaklaşım kısa vadede istikrarı sağladı ama uzun vadede tabii tarihle yüzleşme sorununu çözmedi. Bunu da söylemek lazım. Portekiz'de hakeza Karanfil Devrimi bin dokuz yüz yetmiş dörtte askeri bir darbeyle Antonio Salazar'ın halefi olan Marcelo Caetano devrildi. Ama bu darbe demokratik bir geçişi başlattı. Portekiz kısa sürede demokratik sisteme geçiş yaptı. Avrupa'nın en yoksul ülkelerinden biriyken bin dokuz yüz seksen altıda işte Avrupa Ekonomik Topluluğu'na, şu anda Avrupa Birliği dediğimiz topluluğa üye oldu. Güney Afrika'nın apartheid rejiminden demokrasiye geçişi de başka bir örnek belki. Nelson Mandela liderliğindeki işte African National Congress, yani Afrika Ulusal Kongresi A N C ile apartheid rejim arasındaki müzakereler e, çok ırkçı bir demokrasiye barışçıl bir geçişi sağladı, değil mi? Hakikat ve Uzlaşma Komisyonu geçmişteki suçlarla yüzleşmek için bir model oluşturdu burada. Öte yandan güçlü demokratik gelenekleri olmayan toplumlarda da otoriter rejimlerin çöküşü kaos ve şiddetle sonuçlandı ki işte bir tane örneği mesela maalesef Yugoslavya. Oradan da yayın yapmıştık geçtiğimiz aylarda.
Etnik ve dini çeşitliliğin yüksek olduğu bir toplum. Ama otoriter bir rejim. E, Tito'nun karizmatik liderliği vardı. Farklı etnik grupları bir arada tutuyordu ama ölümünden sonra ve sistem çökünce çok ciddi bir milliyetçilik dalgası ve kanlı bir iç savaş. Hakeza Irak'ta Saddam Hüseyin'in devrilmesi, işte Libya'da Kaddafi'nin devrilmesi de maalesef benzer örnekler. Şimdi son yıllarda bir de şu var. Dijital teknolojilerin hızlı gelişimiyle beraber hem muhalif hareketler hem de otoriter rejimler için yeni fırsatlar ve zorluklar ortaya çıkmış gibi gözüküyor. Bir yandan sosyal medya ve internet muhaliflerin örgütlenmesini kolaylaştırmış ve rejim propagandasına karşı alternatif bilgi kaynakları sunmuş durumda. Öte yandan tabii aynı teknolojilerin otoriter rejimler tarafından gözetim, propaganda ve baskı amaçlı kullanıldığını da görüyoruz. Arap Baharı sırasında bahsetmiştim sosyal medyanın rolü, yani Twitter ve Facebook protestocuların örgütlenmesi, bilgi paylaşımı ve uluslararası kamuoyunu harekete geçirmek için kritik platformlar oluşturdu. Mübarek rejim mesela internet erişimini kesmişti ama bu bile protestoların büyümesini engelleyemedi. Ama tabii teknolojiyi lehine kullanmayı öğrenen rejimler de var. Mesela işte Çin'de büyük güvenlik duvarı olarak bildiğimiz o internet sansürü sistemi rejim için tehlikeli olabilecek içerikleri filtreliyor. Rusya'da işte bilgi savaşı stratejisi var. Hem iç kamuoyunu hem de diğer ülkelerdeki kamuoyunu etkilemeye çalışıyorlar ve Rusya'nın sosyal medya manipülasyonları ve siber operasyonları demokratik sistemleri bile tehdit edebiliyor. İşte İran'da bir ulusal bilgi ağı projesi var. Küresel internetten bağımsız kontrollü bir internet altyapısı. Kuzey Kore'de internet bile yok falan hani en azından baktığımız zaman. Yani bu örnekler teknolojik değişimin aslında her zaman demokratikleşmeye yol açmadığını gösteriyor bize. Aksine bazı otoriter rejimler dijital otoriterizm dediğimiz yeni bir model geliştirmiş oluyorlar ve bu modelde ileri teknoloji ürünleri rejimin istikrarını sağlamak için kullanılıyor. Ronald Deibert, siyaset bilimci, bunu otoriter rejim iki nokta sıfır olarak tanımlıyor. Yani bu yeni nesil otoriter, otoriterlik kaba kuvvetten ziyade sofistike gözetim sistemleri, hedefli sansür ve bilgi, bilgi manipülasyonu gibi araçlar içeriyor ki bununla birlikte teknolojik yarışın aslında dinamik bir süreç olduğunu unutmamak lazım. İşte muhalif hareketler de sansürü aşmak ve dijital baskıya direnmek için ne bileyim yeni stratejiler, araçlar geliştiriyor. V P N mesela, şifreleşmiş mesaj, mesajlaşma uygulamaları, blok zinciri dijital direniş için yeni fırsatlar sunuyor bize. Ee, sonuç olarak şunu söyleyebiliriz. Yani tarih aslında bize gösteriyor ki otoriter rejimler ne kadar güçlü görünürse görünsün yapısal zayıflıklarla maluller ve çöküşleri genellikle ani ve beklenmedik oluyor. Hiç beklemediğiniz bir anda. Bu çöküşlerin zamanlaması, yani zamanlaması ne zaman olacağını öngörmek çok zor olsa da altında yatan politik faktörleri analiz etmek mümkün. İşte ekonomik krizler, elit bölünmeleri, uluslararası baskılar, teknolojik değişim ve bilgi dinamikleri otoriter rejimlerin istikrarını tehdit eden temel faktörler. Bunları konuştuk ve bu faktörler bir araya geldiklerinde görünüşte sağlam sistemlerin aniden çökmesine yol açabiliyor. Otoriter rejimlerin çöküşünün ani ve beklenmedik olması bir de işte bu preference falsification, yani tercih sahtekarlığı fenomeniyle birazcık açıklanabilir. Çünkü insanlar, bahsettim bundan da ama özetleyeyim tekrardan, baskıcı ortamlarda gerçek düşüncelerini gizliyorlar ve bu da rejimin gerçek destek düzeyini ölçmeyi imkansız hale getiriyor. Ve bir kırılma noktasına ulaşıldığında, böyle bir threshold, bir yani bir seviye, bir eşik seviyeye geçildiğinde gizli muhalefet aniden ortaya çıkıp sistemi hızla çökertebiliyor. Ama tabii maalesef ve maalesef diktatörlüklerin çöküşünün de her zaman demokrasiyle geç, geçişle sonuçlanmadığını gördük maalesef. Burada hangi faktörlerin e, demokrasiye geçişi hızlandırabileceğini ama hangi faktörlerin de buna engel olabileceğini konuştuk yayın boyunca. Son olarak yani demokrasilerin e, kendi zorlukları ve kırılganlıklarıyla karşı karşıya olduğunu söyleyebiliriz. Yani son yıllarda maalesef dünya genelinde popülist ve otoriter eğilimlerin yükseldiğini görüyoruz ve demokratik sistemler tehdit altında. Bu durum politik sistemlerin dinamik ve sürekli evrim halinde olduğunu bize hatırlatıyor aslında. Çünkü hiçbir sistem sonsuza kadar sürmüyor ve hiçbir geçiş de geri döndürülemez değil. Ve politik ekonomi perspektifi aslında bize bu dinamikleri anlamak için değerli araçlar sunuyor. Yine konuşmanın başında söylediğim söz, hiçbir şeyin olmadığı on yıllar vardır ve on yılların yaşandığı haftalar vardır. Değişim her zaman doğrusal değildir ve o en beklenmedik anlarda gelebilir. Ki bu içgörü hem geçmişteki değişimleri anlamak hem de geleceğe dair öngörülerimizi şekillendirmek için bence kritik öneme sahiptir. Demokrasi dediğimiz şey insan haklarına saygı, hukukun üstünlüğü ve insanlığın evrensel idealleri arasındadır. Tarih bize en baskıcı rejimlerin bile sonsuza kadar sürmediğini gösteriyor. Ancak demokratik değerlerin korunması ve geliştirilmesi sürekli bir çaba gerektirir. E, bu yayında diktatörlüklerin çöküşünün politik ekonomi perspektifinden aslında anlaşılmaya veya bakı, yani bir şekilde politik ekonomi perspektifinden anlamanıza yardımcı olmaya çalıştım elimden geldiğince. Rica ediyorum kanalı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Eğer yine dediğim gibi kanal gelirleriyle Darüşşafaka Eğitim Kurumlarına destek olmak istiyorsanız da katıl butonuyla yayını destekleyebilirsiniz. Şimdilik teşekkürler ve iyi günler.